Arap bulamadığım fırsat şimdi buldum burada. Benim için yaşlılığım için yatmaktansa spor yapmak çok iyi. Muhittin Böceğin bu köye yapmış olduğu hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ederiz.
Finike ilçemizin Arif Mahallesi'nde daha önce kurduğumuz oyun grubunun yanına muhtarımızın talebi doğrultusunda spor aletleri kurulumu yapmaktayız. Başkanımız Muhittin Böceğin talimatı doğrultusunda 7 adet spor aletimiz ve etrafına koyduğumuz banklarımız mahallemize hayırlı olsun.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne müracaat ettik. Spor aletleri kurulması için sağ olsun başkanım da spor aletleri göndermiş. Kurdular, sağ olsunlar, var olsunlar.
Antalya için çalışıyoruz.